Efendim?
Alo, Seren Hanım. Aa, merhaba, ben Arda. Ee, Ela ile gelmiştik yeğenim. Yumurtaya alerjisi olan, hatırladınız mı?
Hatırladım, hatırladım. Ela nasıl? Lekeleri geçti mi?
Aa, yok yok, ee, lekeler geçti. Yalnız sabah bayağı bir hapşırıyordu. Ee, öksürük falan da tuttu. Ee, biz hastaneye geldik ama sizi göremedik.
Ben cumartesi günleri izinliyim Arda Bey. Başka bir doktora görünseydiniz keşke.
Ee, ne bileyim, ben sizi görmek istemiştim. Ee, yani o an düşünemedim. Ee, ben şurup falan mı versem?
Yok, öyle kafanıza göre şurup vermeyin çocuğa.
Peki ne yapmalıyım?
Evi bir havalandırın isterseniz. Ama dikkat edin, Ela ceyranda kalmasın. Yarın sabah da onu da getirin, ben bir tekrar muayene edeyim.
Şey, pazar pazar sizi rahatsız etmeyelim.
Pazar günleri ben zaten çalışıyorum Arda Bey. Ne rahatsızlığı. Tekrar geçmiş olsun.
Tamam, o zaman yarın görüşürüz.
İyi geceler. Tamam anneciğim, halledeceğim. Şu an hastanedeyim. Buyurun. Hah, anne, hastam geldi. Ben seni çıkınca arayacağım, tamam mı? Tamam anne. Tamam anne, hadi bay bay. Hadi öpüyorum seni, bay bay. Hadi bay bay. Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk.
Ela? Ela nerede?
Ela?
Ela, yeğeniniz.
Ya ben, ben de ne unuttum diyorum evden çıkarken. Ela'nın hapşırması geçti.
Ha.
Öksürüğü de kesildi. O yüzden getirmedim ben.
Peki siz niye geldiniz?
Ee, size söz verdim. Yine Ela'yı görmek ister misiniz diye sormak istedim.
Hmm. Neden buraya kadar zahmet ettiniz Arda Bey? Telefon etseydiniz keşke.
Şey aslında e, şöyle, dün Ela benim telefonumu küvete düşürdü. E, telefon tabii küvete düşünce haliyle e, bütün numaralar gitti. E, sizin de telefon numaranız telefondaydı. Kartınız vardı ama ben telefona kaydettim diye e, atmışım onu.
Kahve?
Ama ne güzel, çok uslu bir bebek.
Evet. Ya biz de çok seviyoruz.
Yalnız Arda Bey, benim birazdan çıkmam lazım.
Ee, tamam. Şey, sizden bir şey rica edebilir miyim?
Tabii tabii, buyurun.
Ablamın seyahati uzadı. Ve Ela hakkında da çok fazla bir bilgi sahibi değilim. Yani bakımı vesaire.
Hı.
Bana bu konuda yardımcı olabilir misiniz?
Tabii. Ben size tekrar kartımı vereyim. Ela için istediğiniz zaman, istediğiniz saatte arayabilirsiniz. Ela için.
Tamam.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
E, Ela'ya selam.
Ah.
Yani Gizo, beni pazar pazar çıkardın ya.
Ay altı üstü bir şeyler içeceğim. Nasıl keyifler?
İdare ediyorum işte. Sen ne zamandır geliyorsun ya buraya? Ne güzel yermiş.
Değil mi? Çok tatlı, çok şirin.
Evet.
Bu arada ben bir lavaboya gideceğim. Sen kendine bir şeyler söyle.
Pardon. Pardon. Ay. Pardon, bakar mısınız? Aa, Arda.
Seren?
Sen burada mı çalışıyorsun?
Şey, aslına bakarsan ben bu mütevazi mekanın işletmecisiyim.
Ya. Çok güzel mekanmış, çok beğendim.
Ya, beğendiğine sevindim. Ya, hiç beklemiyordum seni.
Gizem davet etti, onun daveti üzerine geldim.
Ya,
Seni de garson zannettim ama kusura bakma artık.
yok canım önemli değil. Ya bizim burada kimin ne iş yaptığının önemi yok. Ne ikram edeyim sana? Dur dur. Söyleme.
Hadi bakalım.
Karamel macchiato.
Aa, nereden bildin ya?
Ee, bu da benim uzmanlık alanım. Hemen hazırlıyorum.
Tamam.